Emlak vergisi rayiçbedel diye de bilinen değerle ilgili aslında arsa birim metrekare değeriyle ilgili bu takdir komisyonu kararıyla ilgili davayı tamamen iptal edilsin diye mi açayım, kısmen diye mi açayım, bir değer yazayım mı? Bu çok merak edilen sorulardan biri. Kendi akademik görüşümü söyleyeyim. Tamamının iptal edilmesi gerekiyor. Eğer mahkeme bir hukuk aykırılık tespit ederse, usul aykırılık da olabilir. Bedel belirlenirken de bir normalde olması gerekene aykırı durum olabilir. Sadece bedelin ne kadar olduğu haricinde de nasıl tespit edildiği de önemli. Adaletsiz bir durumda olabilir. Aynı sokaktaki farklı farklı durumlar arasında ama her durumda yargının aslında tamamen iptal edip idarenin tekrar bir takdir komisyonu kararı alması lazım. Doğru olan bu. Aksi takdirde yargı ile yürütme arasındaki dengede bir sıkıntı oluşur. Aynı zamanda uygulamadan kaynaklı çokça da sorun olacağını düşünüyorum.